AK Parti Bolu Belediye Başkan adayı Muhammed Emin Demirkol gençlerle oyun konsolunda futbol maçı yaptı. Demirkol, sosyal medya hesabından oyun konsolunda maç yapmak istediğini duyurmasının ardından gelen talepler üzerine Karaçayır Mahallesi'ndeki dijital oyun salonunda gençlerle buluştu. Karşılaşma öncesi Demirkol, etkinlikte bundan sonra belediyecilik anlayışında gençlerle organize edecekleri birçok faaliyetin ilk demosunu yapmış olduklarını söyledi.
Hep beraber organize edeceğimiz birçok faaliyetin ilk demosunu yapmış oluyoruz. Yapmış olduğumuz meydan okumaya gençlerimiz çok ciddi cevaplar ve güzel dönüşler yaptılar. Bugün onlarla buluşuyoruz. Onlarla birlikte bu PlayStation'da maçlarımızı yapacağız. Ben Bolu Arda Güler'in olduğu Real Madrid'le onlarla kapışmış olacağım. Çok güzel ve çok kaliteli rakiplerim olduğunu görüyorum. Burada da bugün bizleri misafir ettiler. İnşallah güzel bir rekabet olur ve kazanan bol olur diyorum.
Demirkol'un kura çekerek belirlediği Ahmet Yusuf Yıldız karşılaşmada rakibini 1-0 yendi.